Herkese merhaba. 2025 yılının ilk demo gününe hoş geldiniz. Geçen ay, hatta Kasım ayında diyeyim, BiGG girişimleri ile ilgili hatta 3. çeyrekten bahsedeyim. 3. çeyrekte şey demiştik, hani BiGG girişimleri artık ortalama 30 bin dolar yatırım alıyor, ön tohum yatırım alıyor demiştik. Daha çok tabii o aldıkları para hani belki 12 ay, belki 15 ay yetecek. Arada biz de devreye girelim, yatırımcılarla tanışmalarına vesile olalım dedik. O yüzden Aralık ayında bir BiGG demo günü yaptık. Bir 7-8 girişimi sahneye aldık. Ama tabii kalanlardan da güzel girişimler vardı. Onları da bu ay alalım dedik. Yani 2025'in ilk ayında, yani biraz sonra göreceğiniz girişimler BiGG desteği almış 7 tane girişim. Hatta listesini hemen alalım yönetmenden rica edip. Bu girişimler BiGG desteği almış girişimler. 5 dakika sunum yapacaklar. 3 dakika soru cevap olacak. Jürimiz bugün Haluk Zontul DCP'den, Diffusion Capital Partners'tan. Yine değerli bir ana konuşmacımız var. Yukarıda aşağıda destekçilerimizi görüyorsunuz. Destekçilerimizden değişenler var. Akbank Lab geldi. Akbank Lab bu sene 12 ay, 12 demo günü yapmamıza vesile olacak. Bilkent Cyberpark geçen seneden vardı. Doğuş Teknoloji var. Logoları değişti. Logosu belki farklı gelmiş olabilir.
Finberg var, FIBA Banka, On var, Burgan Bank'ın dijital bankacılık ürünü. Sabancı Arf var yenilerden. Skyloop Cloud vardı. Zaten Skyloop Cloud'dan Tuğçe Loklar biraz sonra bizle olacak. TEB geçen sene vardı. Tech Venture var. Bir yatırım fonu. Onların da geçen sene bir sürü yatırımı vardı. Belki hani takip edenler hatırlar. Teknoloji yatırım geçen seneden vardı. Tenity, Headquarters'ta Tenity olmuştu. Kaan Akın'ı hatırlarsınız belki. Turkcell var. Türkiye Kalkınma Fonu ve Yapı Kredi Forward var. Dilerseniz Tuğçe hazır sanırım. Hemen Tuğçe'yi alalım yayına. Selamlar, hoş geldin.
Merhabalar, hoş buldum. Nasılsınız?
Teşekkürler, sizden.
Ben de çok iyiyim. Teşekkür ederim. Öncelikle teşekkür ederim bana böyle bir fırsat tanıdığınız için.
Rica ederiz.
Heyecanlıyım.
Dilersen hemen sunumuna geçelim. Ben soru sormak yerine direkt zaten sunumda çoğu sorunun cevabı var. Sunumun üzerinden geçelim.
Tamamdır. Öncelikle bir kısaca kendimi tanıtayım. İsmim Tuğçe. Skyloop'ta Lead Generation ekibinin takım lideriyim. Startup Watch'un da bu seneki yine bu ilk etkinliğinde, ilk konuşmacı olmanın da heyecanını yaşıyorum. TÜBİTAK BiGG'den destek alan startuplar içinde de bugün ona yakın firmanın sunumlarını dinleyeceğiz zaten. Şimdiden başvuran bütün firmalar ve seçilen firmaların hepsine başarılar diliyorum. Skyloop Cloud da bir startup firma aslında ve sizler gibi startuplara bulut yolculuklarında eşlik ediyoruz. AWS alanında danışmanlık veren bir iş ortağıyız. Hedefimiz zaten ulaşabildiğimiz kadar çok startup'a ulaşıp onların hepsine dokunabilmek aslında. Bugün de bulut üzerinde sunabileceğimiz çözümlerden bahsetmek istiyorum. Teknik destek ve danışmanlık hizmetlerimizle bulut altyapısını en verimli şekilde kullanmalarını sağlıyoruz. Daha önceden de K-Works, Lonca, BTM, AP, Türk Telekom Ventures gibi kuluçka merkezleriyle ve venture capital'larla da beraber çalışıyoruz. Bu yaşın hatta bu yılın başından itibaren Yapay Zeka Fabrikası'nın ve Startups Watch'un da yine etkinliklerinde yer aldık. BTM ile geçen haftalarda bir lansman gerçekleştirdik. Haftaya da tekrar K-Works'te olacağız. Yani bizim için aslında etkinliklere katılmak önemli çünkü startuplarla yüz yüze tanışabilme fırsatı sağlıyor bize ve hem böyle daha hızlı aksiyon alabiliyoruz hem de etkili bir iletişim kurabiliyoruz. Zaten Startups Watch'un events kısmını da ben mutlaka yani düzenli olarak kontrol ediyorum. Yani ekibimiz için çok değerli gerçekten. Bulut teknolojileri startupların gelişiminde çok büyük bir rol oynuyor. Çünkü ürün gelişimi ve ilk müşterilerini kazanmada kredi desteği startuplar için çok önemli bir fayda sağlıyor ve şirketlerin büyümeye gittikleri noktada aslında hepsi daha ölçeklenebilir, güvenilir ve maliyet açısından da kendilerini zorlamayacak çözümler arıyorlar. Biz bu noktada devreye giriyoruz Skyloop Cloud olarak. Çünkü Yani evet, AWS kendi kredi konusunda gerekli yardımları yapıyor ancak çoğu startup bunu nasıl yöneteceği konusunda desteğe ihtiyaç duyabiliyor. Ve kredi yönetimi desteği de bu konuda çok önemli kalıyor. Şimdi ben şöyle servislerden bahsedeyim. Bizim AWS'te yaptığımız Cost Optimization dediğimiz bir hizmetimiz var. Burada bizim AWS'te sertifika almış ekibimiz herkesin bulut harcamalarını önemli ölçüde hem azaltıyorlar hem de performanslarını arttırıyorlar bir şekilde ve hani bu da onların AWS faturalarına oldukça ciddi bir oranda aslında yansıyor. Uzmanlık alanımıza geldiğimizde bizim migration dediğimiz bir provider'dan veya on-prem bir sistemden onların bütün sistemlerini, iş yüklerini hepsini taşımasına yardımcı oluyoruz. Burada içinde mimarinin çizilmesi var. Bulut harcamalarının öngörülmesi var. Belirlenen mimarinin DevOps ekiplerimiz tarafından ayağa kaldırılması var. Zaten eğer halihazırda bir AWS kullanımları varsa da bir account review yapabiliyoruz. Burada yani hesaplarında bir analiz yapıyoruz. Güvenlik, maliyet raporu çıkartıyoruz. Bunların içine tabii ki cost optimization da dahil. Bunu önce müşterilere iletiyoruz. Akabinde de alınacak aksiyonları belirliyoruz. Daha sonrasında POC dediğimiz bir, Proof of Concept dediğimiz bir modelimiz var. Burada da aslında AWS'i deneyimlememiş olanlar için, onların deneyimlemeleri için kısa süren 2-3 haftalık bir çalışma, belirli mimari veya servis üzerinde bir çalışma yapıyoruz. Ürünlerinizin MVP süreçlerinde POC'ye veya POC kredileriyle böyle ürünlerini geliştirmelerine destek sağlıyoruz. Son olarak da burada AI kısmına geldiğimizde AI ve ML iş yüklerini de AWS servisleriyle yürütebiliyorlar. Çünkü burada AI case'leri için Bedrock servisi içerisinde halihazırda olan böyle Anthropic'in modellerini veya Amazon'un kendi geliştirdiği modelleri birkaç dakika içerisinde kullanmaya başlayabiliyorlar. Çünkü şöyle bir durum var. SageMaker içerisinde de isterlerse kendi oluşturdukları ML scriptlerini Amazon'un hazır sunduğu 30'u aşkın hazır modellerini yine çok kolaylıkla kullanmaya başlayabiliyorlar. Bildiğimiz gibi yani AI servislerin olmazsa olmazı olan GPU makineler konusunda da biz yardımcı olabiliyoruz ve birkaç tuşla bu makineleri canlıya alabiliyorlar. Hangi alanda olursa olsun tabii ki biz bu destekleri sağlayabiliyoruz. Kapsamında da bunların hepsini biz ücretsiz yapabiliyoruz. Bu da yine bizim büyük bir farkımız oluyor. Bu AWS'in kazan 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 modelinden kaynaklanıyor. Yani burada hem müşteri kazanıyor, hem biz kazanıyoruz, hem AWS kazanıyor. Ve hangi alan olursa olsun yine dediğim gibi fark etmiyor. AI olabilir, IoT olabilir, gaming olabilir, eğitim, kamu, fintech olabilir. Ya bunların herhangi bir alandaki projeyle ve hayalleriyle bize gelmeniz yeterli. Bu sayede profesyonel bir ekip eşliğinde hem onlar AWS deneyimleme fırsatı buluyor hem de biz de yeni startuplarla tanışma fırsatı bulabiliyoruz. Bizim ekibimizde 40 kişi var. Bu 40 kişiyle beraber bulut teknoloji konusunda pek çok startupla çalıştık bu zamana kadar ve bizim en büyük farkımız da aslında bu ekibin hepsinin bulut teknolojileri üzerine çalışıyor olması. Yani şimdi burada slaytta da gördüğünüz gibi bizim kompetensilerimiz var. Arkadaşlarımın aldığı sertifikaların bulunduğu alanlar var. Hepsinde hani farklı farklı alanlarda sertifikaları var. Ve biz hani ekip olarak kredilerinin başvurusundan yardımcı olmaktan tutun da hesabın güvenliğinin sağlanmasına, mimari danışmanlığa, verilerinin taşımasına kadar yani her alanda yanlarında olmaya çalışıyoruz. Yani hepsi sertifika, hepsi deneyimli arkadaşlarımın hepsiyle müşterilerimize yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ve özetlemek gerekirse de şimdi gelişmekte olan bir dünyada bu kimse geride kalmak istemiyor ve bu teknolojileri ilerleyen süreçlerde daha da gelişecek ve yapay zeka, veri analitiği ve güvenlik alanlarında da yeni fırsatlar sunacak. Skylab Cloud olarak da biz bu hızlı değişen sistemde de aynı şekilde aynı hızla büyümenize ve süreci en iyi şekilde yönetmelerine yardımcı olacağımızı umuyorum. Bu şekilde.
Teşekkür. Ben kafama takılan bir şey sorayım.
Tabii.
Eğitimleriniz var mı peki?
Tabii.
Yoksa yani mesela yapay zeka benim şu anda tabii en çok merak ettiğim konu. Mesela AWS servisleriyle, yapay zeka servisleriyle ne yapabilirim?